Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni videoyla beraberiz. Bu videoda kas zihin bağlantısı diye bir şey var mı? Tabii ki var ama işimize yarıyor mu acaba? Onu değerlendireceğiz. Bir takipçim beni bu gönderiyi etiketlemişti. Ee, onu da gördüm. Ee, yani takip ettiğim biri değil bu ama bir araştırmanın güzel bir şekilde burada özetlemiş. Araştırma bu, merak edenler daha detaylı bakabilir. Sanırım ücretsiz indirilmiyor buradan ama güzel bir şekilde zaten yazdığını görüyoruz. Burada açıklamasını da yapmış. Ben size bahsedeceğim bundan. Biraz ses ve görüntü kayıyor olabilir ama kusura bakmayın onun için. Çünkü webcam'im yok maalesef. Şimdi daha önceki bir videoda değinmiştim aslında. Tam anlattığım şey burada çıkmış. Eee Hangi video olduğunu bulamadığım için ekleyemedim. Kas zihin bağlantısı arkadaşlar belli bir düzeye kadar burada gördüğünüz gibi gerekli. Burada ne göstermiş? Maksimum kilonuzun one rep max dediği bu bir R M yüzde seksenine kadar e, kas zihin bağlantısı faydalı olduğunu göstermiş. yüzde seksen yüzde altmış arasında çok belirli değil demiş bu etki. Yani e, kas zihin bağlantısı sağlasanız da olur, sağlamasanız da olur gibi konuşmuş ama yüzde altmışa kadar olan kilolarda kesinlikle zihin kas bağlantısı olduğu doğru demiş. Ben de bunu şu şekilde anlatmıştım. Zaten siz ağır bir kiloyla çalışıyorsanız e, tüm eforunuzu o kiloyu kaldırmaya harcayacaksınız. Yani özellikle zihin olarak kasınızı aktive etmenize gerek yok. Ama şu an birçoğumuz evde antrenman yapıyoruz. Hafif kilolar var. Bunu siz de oldukça iyi tecrübe edebilirsiniz. Hafif bir kiloyu rastgele kaldırdığınızda kasınızın çok da aktive olmadığını görürsünüz. Ama zihninizle mesela curl yapıyorsunuz, bisepsinize odaklandığında tabii ki kasınızı daha fazla aktive edeceksinizdir. Şimdi belli bir grup sürekli bu zihin kas bağlantısı yoktur, bu saçmadır gibi kesin bu sporda asla yeri olmayan böyle kesin at gözüyle bakılan düşüncelerle konuşuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her zaman her şeyin daha farklı detaylı yolları var. Bir şey kesinlikle gerekli ya da gereksiz diyemeyiz. Ben burada e, örnek olsun diye şu siteden kendi maksimumi hesapladım. E, daha önceden yüz elli kilo ile beş tekrar yapmıştım. Muhtemelen daha da fazla yapardım ama e, öyle bir setim vardı. Ona göre hesapladım burada. E, Bench press maksimum yüz yetmiş beş. Yani belki daha üstüdür ama denemediğim için bilmiyorum. yüzde seksen, yüz kırk burada böyle değerleri hesapladım. Siz de kendinize göre bunları hesaplarsanız, e, en azından bir fikir oluşturabilirsiniz. Şimdi, e, burada araştırmada demiş ki, e, araştırmada dediğine göre yüzde seksen, seksenle ve üstünde çalışılan kilolarda zihin kas bağlantısının bir önemi yok. Bize bir artısı yok. Ben de düşünüyorum gerçekten, e, antrenman videolarımı da izlediyseniz, e, yüz kırk ve yüz kırkın üstünde yaptığım setlerde arkadaşlar zaten ben tüm eforumu harcıyorum. Yani ekstra bir zihin kas bağlantısı kurmama gerek yok. Bunu düşününce hemen bunun doğru olduğunu açıkçası fark ettim.
Ee, ve yüzde altmışa geldiğimizde yüzde seksen ile altmış arasında çok bir etkisi bulunamamış dediğinde ben de bakıyorum gerçekten hani yüz yirmi ile falan çalıştığımda, e, kasıma odaklandığımda biraz daha fazla kasımı hissedebiliyorum ama yine de kasıma odaklanmayıp ben egzersizi de full range of motion yaparsam yine benim kasım etkili bir şekilde çalışıyor. Ama yine araştırmanın bize gösterdiği şekilde yüzde altmışa kadar gerçekten ben mesela yüz kiloyla çalışırsam arkadaşlar, e, ve göğüs kasıma, pektorallerime odaklanmazsam, e, göğüs kasımı düzgün hissedemem. yüz kiloyla çalıştığımda gerçekten yani ciddi şekilde bir, e, göğsümü sıkmam gerekiyor. Ona odaklanmam gerekiyor. Zaten yetmiş kilo yüzde kırka kadar düştüğünüzde bu kiloyla oyun oynarsınız. Yani yirmi tekrar da yapsanız göğsünüzü hissetmeyebilirsiniz. Ama ciddi şekilde odaklanırsanız çok güzel göğsünüzde hissedebilirsiniz. Burada zihin kas bağlantısını arkadaşlar, e, umarım faydalı olmuştur. E, kısaca özetlemek istedim. Bu araştırmayı daha önce görmemiştim açıkçası ama mantıken de ben aynalarını size anlatmıştım. Peki, e, biz hangi aralıkta çalışmalıyız? Yani hangi aralıkta çalışmalıyız? Zihin kas bağlantısı kurarak şurada mı kalmalıyız? Yoksa, e, zihin kas bağlantısını kurmadan yüzde seksen ve üstünde mi gitmeliyiz? Yine aslında eski videolarda bahsettiğim şeyler ama kısaca bir özetleyelim. Compound egzersizlerde arkadaşlar genelde yüzde altmış seksen aralığında çalışıyoruz. Ben oldukça yüzde seksene yakın çalışıyorum. Setlerimi öyle yapıyorum. Maksimalin yüzde sekseni bu arada, hani tam anlaşılmadıysa. Zaten compound hareketlerde çok da açıkçası şeye ihtiyacınız olmaz. Zihin kas bağlantısına ihtiyacınız olmaz. Faydasızdır diye değil ama çoğu zaman zaten altmış seksen aralığında seksene yakın çalıştığınız için ekstra bir faydası olmayacaktır. Ama, e, izole hareketlerde bir biceps curl max'ıyla kimse hani yüzde sekseniyle falan çalışmıyor. Biceps curl yaparken ya da lateral raise yaparken oldukça düşük kilolarla çalışıyoruz. O yüzden zihin kas bağlantısı ciddi şekilde önem arz ediyor arkadaşlar burada. İzole, hareket izoleleştikçe, tek ekleme düştükçe zihin kas bağlantısına dikkat etmelisiniz. Bu işe yaramıyor diyen bu sporu bilmiyordur, bu sporu yapmamıştır. Ee, hiçbir yere de gelememiştir yani. Kesinlikle kas zihin bağlantısının bir faydası var. Tabi burada baktığınızda şu da önemli. yüzde seksen, e, maksimal kilolar sinir sistemini oldukça yıpratıcıdır. E, hafifledikçe kilolar sinir sistemine verdiği yük de azalıyor. Programınızda nasıl dizayn ettiyseniz, e, kilolar nasıl yüksekse, ağırsa, e, o zaman ondan faydalanmak için ağırlığı kullanıyorsunuz. Kilolar ne kadar düşükse yine o setlerden faydalanmak için zihin kas bağlantısını kullanıyorsunuz. Aslında oldukça basit ve mantığa uygun. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.